Havuzumuzu yosunlar bastı. Kademe kademe havuz temizleme videosunu Çınar Aras sizlere göstermiş olacak. Evet, Çınar yosunlu havuzu adam etmek için uğraşıyor. Hadi bakalım.
Evet ya, çok yorucu ben.
Ne olmuş buraya?
Ben de bilmiyorum. He?
Ayakkabılıktaydı.
Şurada.
Ne oldu bu havuzumuza böyle ya?
Bilmiyorum, buraları basmam gerekiyor.
Sence ne yapmamız lazım?
Bence havuzu boşaltıp tekrar su doldurmamız gerekiyor.
Ben de öyle düşünüyorum. Dedesi sen ne düşünüyorsun? Sence bu havuzu nasıl adam edebiliriz?
Bu havuzu adam etmek için Çınar'ın büyümesi lazım. Ondan sonra çocuk havuzunu ama yapabilir.
Anne arkadaşlar bir şey diyebilirim.
Çınar.
Söyle.
Arkadaşlar ben büyük havuza girince annem kaydı başlattı, tamam mı arkadaşlar? Sonra işte hmm, kaydı başlatınca hemen anneme söyledim ki kaydı başlasın.
Havuz gerçekten çok kötü durumda. Havuzu yosun basmış durumda. Bu iyi hali hatta. Ama ne yapacağız?
Bana da söyle.
Ne yapacağız bu havuzu? Bence boşaltıp tekrar dolduralım.
Evet ben de.
Sen de mi öyle düşünüyorsun?
Ha? Bence temizleyelim, boşaltmayalım.
İrem o süzgeci versene, süzgeci.
Anne, bence temizleyelim, boşaltmayalım.
Efendim. Hı hı.
Bence boşaltmayalım.
Ama düşersin öyle eğilme. Şey yap bence, havuz süpürgesiyle süpürmeye devam et sen.
Tamam, değilsin.
Onu da göster. Çünkü fırçaladık. Şuradaki yosunları gidermek için.
Evet. Anne.
Çınar merdivenleri fırçaladı. Al havuz süpürgesini.
Şimdi kendimi süpürebilir miyim?
Tamam, havuz süpürgesini al.
Tamam, alıyorum.
Hadi geç bakalım.
Anne havuz biraz çekiyor. Beni çekiyor mu?
Hayır, seni çekmez. Al süpürgeyi.
Bakayım. Çok fena çekiyor bu.
Evet, hadi süpürmeye başla. Gerçekten nasıl adam edeceğiz bunu bilmiyorum.
Vallahi ben bir tokat atarım, adam ederim.
Fayanslar da hep yosun olmuş durumda. Hadi bakalım süpür.
Çok olmuş ya. Niye?
Çok güçlü çekiyor değil mi?
Evet.
Efendim.
Süpürgeyi kapatmışsın, bas da açık. Normalde hızlı boşaltması lazım.
Dip emişte çalıştırman lazım.
Dip hemşeri.
Şelaleyi kapatıp dip emişte çalıştırman lazım.
Şu an havuzu temizliyorum.
Aa, hadi bakalım.
Ya arkadaşlar bu çok güçlü Ya bu şey çıkartır mısın?
Buna biraz güç lazım. Şimdi videoları birleştireceğimiz için bu videoyu burada sonlandırıyorum. Diğer aşamaları da çekeriz, tamam mı? Sonra havuzu nasıl pırıl pırıl yaptığımızı gösteririz arkadaşlarına, olur mu?
Anne, şu kenarları süpüreyim mi? Sonra bitirsem.
Tamam, süpürdün ya aşkım.
Ha şunu.
Zaten bak borusu çıkmış süpürgenin. Çekmiyor şu an çünkü motor çalışmıyor.
Aa.
Diğer videoda görüşmek üzere. Ne yapacağız? Bu sefer kademe kademe havuzu temizledikten sonra pırıl pırıl halini videoya eklemiş olacağız. Şimdilik görüşürüz. Duvarlar hep yosun. Bu havuzu komple boşaltıp foşur foşur yıkamamız lazım.
Ahmet.
Burada dalgıç pompamız dışarı atıyor suyu.
Ahmet. Ahmet. Ya sana ne?
Evet, yosunları bir bir götürüyoruz.
Ama ıslatman lazım.
Evet. Yeşil hortumu takayım mı?
Ha?
Yeşil hortumu. Evet, fayanslarımızı tertemiz yaptık. Ve suyumuzu dolduruyoruz. Bakalım kaç saatte dolacak bu havuz? Havuzumuz tam tamına yüz ton su alıyor ve on sekiz saatte dolumu gerçekleşti. Ama şu berraklığı görüyorsunuz. Emeklerimize, çabalarımıza gerçekten değdi. Şu görüntüye bayılıyorum. Havuzda dolunca tablo gibi bir görüntü ortaya çıktı. Şimdi biraz keyif sırası bizde. Havuza girip çıkıp tatilimizin güzelce tadını çıkartalım. Çınar Aras da ne zamandır bu havuzu doldurmamızı bekliyordu. Şimdi doya doya hem doğanın hem havuzun tadını çıkarsın.
Ya soğuk sıcağı yok. Direkt alacağım.
Direkt olacak. Hadi bakalım.
Ama ilk bir alışacağız. Değil mi arkadaşlar?
Evet, evet, kesinlikle.
Ahmet yukarıda.
Görüşürüz. Kafana dikkat et o köşeye.
Çok arkadaşlar dondum.
Soğuk mu?
Ay. Dur dur dur. İslam olsun sana. Gördünüz arkadaşlar.
Hadi bakalım şuradan atlar mısın bir de bizim için?
He?
Şuradan atlar mısın bizim için?
Burada.
Evet.
Ters taklatayım mı arkadaşlar?
Suyun içinde mi? Hoppa.
Gördünüz. Gördünüz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bizi izlemeye devam edin.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Bay bay.